Yine on sekiz yıl Osmaniye'de çıkan Güneysu dergisinde küçükken arkadaşlarla çalışırdık. O ocakta nice genç şairler yetişti. Bu Güneysu şiir şölenleriyle Türkiye'nin birçok büyük şairi Osmaniye'ye geldi. Bu ocakta tiyatrolar yapıldı, e, çeşitli günler, geceler kutlandı. Osmaniye'nin kültür hayatına farklı bir renk kattı. Yine Güneysu'da gençlere yönelik babamın kültür sohbetleri olurdu. Bu sohbetlerde bazı nesir ve şiirlerin tahlili yapılır. Bunun, bunun yanında konuyla ilgili dile getirilen kıssalar, misseler, menkıbeler, dörtlükler, beyitler çok etkili olurdu. Onları not alırdık ve hala not alırım. Bununla birlikte babam bizlere, öğrencilerine, çevresine menkıbe yazmayı yaşayarak hayatıyla öğretti. Dörtlükler yazdı, beyitler yazdı ve hayatıyla menkıbeler yazdı. Herkes kendi menkıbesini yazsın. İşte bunu temsil etti. Babam derviş gönüllü bir insandı. Günümüzün hırkasız ve taçsız dervişlerindendi. Dervişlik dedikleri hırka ile taç değil, gönlün derviş eyleyen hırkaya muhtaç değil. Derviş malumunuz kapı eşiği demek. İnanan, Allah'a güvenen ve güvenilir olan insanlara karşı mütevazi, toprak gibi, nankör insanlara karşı, insanlık nimetine kör olanlara karşı izzetli, kaya gibi bir insan. Bunlara Yunus, onlara Köroğlu'dur. Şimdi çok kısa tutmaya çalışacaktım ama ben biraz uzun yoldan geliyorum. Birkaç dakika daha alayım. Bunlardan bazı örnekler kültür soframızdan. Şu Adem dedikleri el ayakla baş değil, Adem manaya derler suret ile kaş değil, şu kaygısız abdala minnet etmen dünyaya, nakş-ı suret gözetir, maksudu nakkaş değil. Bunlar birçok öğrencisinin defterinde en güzel köşelerde kayıtlıdır. Dinle sana bir nasihat edeyim, hatırdan gönülden geçici olma, yiğidin başına bir hale gelince onu yad ellere itici olma. Bizler sohbet medeniyetinin çocuklarıyız. Küçükken babam arkadaşlarıyla sohbet ederken evde veya dergide çay servislerini yapar, arada sohbetlerini can kulağıyla dinler ve yavaş yavaş pişerdik. Henüz okuma alışkanlığım o kadar düzenli olmasa bile bu sohbetler ve kültür çalışmalarıyla kulakla okurduk. Mesela kompozisyon derslerinde en yüksek notları alırdık. Şimdi daha çok ben anlatıyorum ama aslında işte annem, ablalarım, kardeşim, onların emeği daha büyük. Çünkü onlar işin mutfak kısmındalar. Maddi ve manevi mutfak kısmında onlar var. Allah onlardan razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Eğitimin özünde merhamet vardır. Rahman ve Rahim olan Allah sonsuz merhameti, ilgi ve alakasıyla insana bilmediğini öğretmiştir ve kalemle yazmayı öğretmiştir. Kitabı, insanı, kainat kitabını ve hadisat kitabını okumayı öğretmiştir. Bir eğitimci ve şair olarak Bestami Yazgan'da da bu merhamet tecelli etmiş ve bir ana yürekli adam gibi öğrencilerini, talebelerini, çevresini aydınlatmıştır ve bu merhameti insanlara aşılamıştır. Evet, ana yürekli bir adam gibi. Bu ana yüreğini bizimle paylaştığı için babamıza, Bestami Yazgan'a teşekkür ediyoruz. Onu güzel yüreğinin sahibine emanet ediyoruz. Selam ve saygılarımla.
Bu ne, bu ne muhteşem bir konuşma. Çok teşekkür ediyoruz Edip Ali. Bestami Hoca'nın çok hassas yüreğini, derviş yüreğini anlatacak bir hususiyet, bir hatırası var. O da Edip Ali'de. Seyir F M radyosu var, yüz iki nokta ikiden yayın yapan ulusal Kayseri, Nevşehir, Sivas bölgelerinde daha çok yayın alanı olan, bu da kısa bir reklamdı tabii. Edip Ali o radyoda bir babasıyla ilgili bir hatıra anlatmıştı. Ben çok etkilenmiştim. Eğer kabul buyururlarsa bu güzel konuşmayı onunla taçlandırsın istiyorum. Hangisi diye hatırlayamazsa ben yardımcı olacağım. Bakalım hatırlayacak mı?
Evet, babamla ilgili e, bizzat yaşadığım birçok hatıra var yanında gördüğüm. Ama bu e, yine o zaman bizi etkilediği için onu paylaşmıştım. Şimdi her yerin, her mahallenin, her köyün bir delisi olur. Delileri olur. Bu deliler adeta o yerin paratoneri gibidir. Eskiden bizim kültürümüzde o yerin delisi öldüğü zaman latife olarak gidip başka yerden deli kaçırırlarmış. Fazla delileri kaçırırlarmış, getirirlermiş. Bizim Osmaniye'de de öyle birkaç vatandaşımız, kardeşimiz vardı. Bir gün eve geldim, belki ortaokul yıllarındaydım. Baktım ki bizim o kardeşimizin biriyle babam oturmuşlar, evde yerde şey kurulmuş, böyle kahvaltılıktan vesaire ne verdiyse, Allah ne verdiyse annem hazırlamış sağ olsun. Babamla karşılıklı konuşuyorlar, yerde oturmuşlar. Ben de bir köşeye oturdum. Baktım o kadar ciddi konuşuyordu ki hala unutamıyorum. Yani tüylerim diken diken oluyor. Onunla o kadar ciddi konuşuyordu ki bu anı unutamıyorum. Öyle paylaşmıştık. Selam ve saygılar.
Kim e, Türkiye'nin, Anadolu'nun geleceğinden ümitsizse peşinen söylüyorum kahrolsun. Çünkü yeni bir nesil aynı Bestami Yazganlar gibi, Şerif Aydemirler gibi geliyor. Bunun en canlı şahidi de Edip Ali Yazgan, yine Şerif Aydemir'in oğlu Fatih Aydemir ve birçok hepimizin evlatları. İnşallah Rabbimiz size böyle has yürekli evlatlar nasip eder, neslimizi ebedi kılar. Değerli dostlar, sona geldik, sona yaklaşıyoruz. Ama e, bana verilen listede birçok isim var, değerli dostumuz var. Çok kısa olarak eğer hala buradaysa Elif Ercan kardeşimizi kısaca konuşmak üzere bir öğrencisi olarak Bestami Yazgan'ı anlatmak üzere alkışlarınızla buraya davet ediyorum.
Nasıl ki bir güzel kokulu çiçek her yere güzel kokusunu yayıyorsa, Bestami öğretmenimiz de her ne, o, ne, ne yerde olursa olsun güzel kokularıyla gönlümüzde çiçekler açtırmıştır. Çok teşekkür ediyorum. Bana çok emeği geçen canım öğretmenimi, öğrencilerini sevgiyle gönülden kucaklayan, hayatıyla iç içe sarmış öğretmenimi anlatmak istiyorum sizlere. Bu boş satırları en samimi duygularımla doldurmak istiyorum. Çünkü onun bana olan sevgisi, emeği de samimiydi. Öğretmenimi tanıyalı yaklaşık iki yıl oldu. Onunla ilgili gönlümde o kadar çok anı var ki. Dil ve anlatım derslerimize dokuzuncu sınıfta girdi. Aynı zamanda da sınıf öğretmenimizdi. Bir baba şefkatiyle öğrencileriyle ilgilenir, bu yüzden ona Bestami Baba diye hitap edilirdi. Geçen sene derslerimize giremediğinden sınıfta yokluğunu hissederdik. Dersleri kendine has heybetiyle coşkulu, duygulu bir şekilde anlatır, sıkıldığımızda ara verir ve son yazdığı şiirlerden okurdu. Yine de onu koridorlarda, edebiyat kütüphanesinde sık sık görürdüm. Hatta en çok edebiyat kütüphanesine uğrardım. Bazen de uzaktan da olsa beyaz önlüğüyle cengaver gibi yürüyüşünden, heybetinden tanırdım. Bir şiir çalışmamı elime alır götürürdüm. Yorgun, telaşlı günlerin arasında kendimi kaybolmuş gibi hissederken o şiirler bana güven verirdi. Mutluluğumu, özlemimi, hüznümü paylaşan o şiirler bir dost gibiydiler sanki. Bu güven veren şiirlerin en temel sağlam yapıları için bana yardım eden öğretmenime çok teşekkür ediyorum. Onun feda- fedakarlığına kimi zaman şaşırırdım. Yani görevi olmadığı halde beni neredeyse her gördüğünde şiir yazmamı, ona getirmemi söylerdi. Bir keresinde beni haftalardır görmediğinde hasta olduğumu sanmıştı. Size doğru söylediğim. Üç dört defa üst üste şiir getirmemi söylediği halde götürmemiştim. Tekrar sorarsa ne diyeceğimi bilemediğimden ona görünmemeye çalışmıştım.
Bu yüzden de öğretmenim hasta olduğumu zannetmişti. Bir akşam evde onun sitesine girdim. Birkaç şiirine ve öğrencilerle çekilmiş fotoğraflarına baktım. Öğretmenimin öğrencilerine beslemiş olduğu sevgisi, emeği, hayatıyla iç içeydi, dop doluydu. Öğretmenim bu kadar fedakarlık gösterirken ben neden bir iki satır yazıp götürmüyorum dedim kendi kendime. Zaten öfke, nefret gibi kötü duyguların öne çıktığı tartışmalar beni çok bunaltmıştı. Ben herhangi bir tartışma veya kavganın etkisinden çok zor kurtulurum. O etkiden kurtulamadığım günlerin birindeydim. Sanki hayatı bir anlık durdururcasına gecenin üçü de olsa yazmaya başladım. Mutluluk çağından gonca gonca açmış, kardeşçe sarılmış sevgi gülleri. Şimdi ise karanlık düşler kaplamış, kör gözleri olan yaralı gönülleri. Diyerek devam eden yedi kıtalık bir şiir yazdım. O gece bir iki saat uyumuş olsam, en samimi dostlarımdan biri olan o şiirin bana verdiği haz ile okula gittim. Koridorda Bestami öğretmenim beni görünce uykusuz olduğumu anladı ve bana kendi yazmış olduğu bir beyit okudu. Ben geceye sarılırım, gece bana sarılır. Çekemez bu dostluğu, güneş bile darılır. Ben de şiir yazdığım çoğu günlerde uykusuz kalırım, dedi. Geç de olsa şiir yazdığım için çok sevindi ve hemen fikirlerini söyledi. Daha güzel olması için üstünde düzenlemeler yaptı. Aslında hiç belli etmiyordum ama öğretmenin bana olan fedakarlığını ve ilgisini boşa çıkarmadığımı hissetmek beni çok sevindirdi. Benim bir sıkıntım olsa hemen anlar, beni teselli ederdi. Koridorlarda bir iki beyit şiir okur moralimi düzeltirdi. Sanki o göstermiş olduğu şefkatle bir baba gibiydi sanki. Uzun boylu, beyaz önlüğü, gömleğiyle uyumlu kravatı ve yüzündeki güler yüzlü haliyle bir baba gibiydi öğrencilerine karşı. Bestami öğretmenimle ilgili anlatmak istediğim çok anı var. Fakat bundan sonrasını hüznü ve sevinci bir arada yaşadığım hayatı dost bildiğim şiirler anlatsın. Bulutlardan alıp gelen, güneş gibi çıkıp gelen, sevgi ufkunda yükselen bir şiirsin öğretmenim. Ömrümüze ömür katan, geleceğe ışık tutan, ruhumuza imza atan bir şiirsin öğretmenim. Bu son okuduğum iki kıta öğretmenimize aittir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Evet, sona doğru yaklaştık. Hatta sona geldik diyebiliriz. Ama e, benim sunduğum bütün programlarda ismi kağıtta olmayan bir kişiyi muhakkak çağırırım. Bir, biraz dışarıda. Evet, e, bir sürpriz yapacaktık ama kendileri dışarıdaymış. Gözlerini deryalara salarken sevdim seni Anadolu çocuğu. Hak yolunda gonca gibi solarken sevdim seni Anadolu çocuğu. Mazlumun elinde sarı çiçeksin. Zalime saplanan çatal yüreksin. Şüheda burcunda ne mübareksin. Sevdim seni Anadolu çocuğu. Kalbin öyle sıcak bir vatan gibi. Muhabbet boy atmış gülistan gibi. Sarmaladım yüreğime can gibi. Sevdim seni Anadolu çocuğu. Bestami Yazgan. Değerli dostlar, bu şiiri ne zaman okusam Osman Yüksel Serdengeçtiler, Nurettin Topçular, merhum e, Olcay Yazıcı ağabeyimiz, merhum Muhsin Yazıcıoğlu ve bu toprakları mayalayan birçok düşünce ve gönül adamı geliyor. Fakat bu şiiri bugün okurken aklıma bu şiirin şairi geldi. Bu şiirin şairine, bu şiiri bir okuru olarak biz de armağan ediyoruz. Kendi şiirini kendisine ve o Anadolu çocuğunu canımız gibi seviyoruz. Bestami Yazgan'ın bana gönderdiği maillerde Mahmut Can diye bir tabir var. Ben de kendisine canım hocam diyorum.